<clears throat> Arkadaşlar bu koku ne ya? Çok kötü bir koku geliyor evden. Evden değil aslında. Bu tarafa doğru gidiyor koku. Ay, koku dışarıdan geliyor. Ha, Mazlum teyze. Bunlar benim işte sana vermek istediğim kitaplar.
Ha, bir bakayım şu kitaplara. Güzel kitaplar var. Mesela deniz altında 20 bilmem ne fersah falan var, neyse.
Neyse arkadaşlar, of ya. Çok kötü kokuyor. Neyse Muzaffer abi hoş geldin. Hoş bulduk evladım. Mahir'i gördün mü evladım? Yok görmedim Muzaffer abi. Kadir abi sen de hoş geldin. Aa tamam tamam. Hoş bulduk. Arkadaşlar Muzaffer abiyle Kadir abi benim yakın arkadaş, mahalleden tanıdıklarım, komşularım arkadaşlar. İlaçlamaya geldiler. Fareleri ilaçlamaya geldiler. Onlarda ilaç varmış. Mahir de gelecekti ama Mahir nerede ya? Allah Allah. Şu Mazlum teyze de kitaplara bakıyor. Kitap istedi benden. Onu vereceğim. Neyse. Şimdi arkadaşlar ben bir dışarıya bir şeyler almaya çıkayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz. Ben şöyle şuraya paralarımı koyuyorum. Biraz bende var zaten. Bir ben gideyim de bir arkadaşlar. A101'den bir şeyler alalım. Evde malzeme yok ya. Hadi görüşürüz. Ev size emanet.
Tamamdır.
Şöyle gidelim dönelim de bir A101'e. A101 de burada. Arkadaşlar merhaba, ben Cemil. Bana kokuşmuş Cemil de derler, sarhoş Cemil de derler, uyuşuk Cemil de derler. Saçımı sakalımı kesemedim, bir tane deri hastalığım var, neyse. Arkadaşlar bir bakalım sandığımızı da bir kahvaltı edelim la. Aa, bir bakalım. Of ya. Kurbandan kalma bozuk etim var sandıkta. Ne yapacağım ben? Bozuk etler yiyorum. Çok kötü kurtlanmış neyse. Selamun aleyküm. Kimse yüzüme bakmıyor arkadaşlar. Neyse. Ne yapacağım ben ya? Bir dileneyim. Dileneyim en iyisi.
Ha, bizim Kadir de burada. Kadir!
Ha, ne oldu? Yine mi sen ya Cemil? Ne istiyorsun benden?
Kadir lütfen yüzüme bak.
Bakıyorum.
Benim paraya ihtiyacım var, sıkıştım yine. Allah rızası için. Bana 10 elmas borç verir misin?
Yeter lan yeter. İyice veresiye defteri yaptırdın beni lan. Bana 25 elmas borcum var. Onu hala ödemedin.
Ya seninle zaten karşı komşuyuz. Lütfen hadi be.
Olmaz. İstemiyorum ya. Evini de temizlemedin hala. Çok kötü kokuyor. İyi uyuyamıyorum senin yüzünden.
Ya Cemil hadi be. Ay Kadir hadi lütfen ya.
Yok vermem.
Yazıklar olsun senin gibi komşuya. Yazıklar olsun. Tipe bak tipe. Tipe bak. Neyse. Arkadaşlar ben karnımı nasıl doyuracağım ya? Ben karnımı nasıl doyuracağım? İnsan benim gibi bir insan görse nasıl para vermez ya? Sadece birazcık, çok azıcık saçım ve sakalımı kesmedim. Onlar uzadı yani. Başka da bir şeyim yok aslında. Neyse arkadaşlar. Evime gideyim. Nereden geçelim? Buradan geçelim artık. Evim çok kötü arkadaşlar.
Ha, böyle ev mi olur evladım? Sen neden burada yaşıyorsun?
Ne yapayım teyze? Burada benim bütün param kumarda gitti. Ne yapayım yani? Param yok. Dileniyorum ama kimse para vermiyor. Herkes şehirde akıllı artık. Teyze hadi bay bay.